on sekiz yaşına kadar hepimiz çocuğuz.
Tıpkı bizler gibi. Tıpkı sizler gibi.
Ve tüm çocukların sağlıklı birer birey olarak yetişmesi her insanın sorumluluğudur.
Bu sorumluluk yirmi Kasım bin dokuz yüz elli dokuz yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Çocuk Hakları Bildirgesi ile kabul edilmiştir.
Oyunlarımız, şarkılarımız, umutlarımız ve hayallerimiz ile büyümek istediğimiz dünyada çocuk olmak her insanın hakkıdır.
Dilimiz, dinimiz, rengimiz, cinsiyetimiz ne olursa olsun çocuk olmanın tüm haklardan eşit olarak faydalanmalıyız.
Her bir çocuğun doğduğu andan itibaren bir isme sahip olma ve bir devletin vatandaşı olma hakkı vardır.
Anne karnından başlayarak yeterli beslenme, barınma, dinlenme, oyun olanakları ve tıbbi bakım hakları bulunmaktadır.
Engelli bir çocuk olarak dünyaya geldiysek ya da sonradan engelli durumumuz olduysa bile gerekli tedavi, eğitim, bakım hakkımız bulunmaktadır.
Anne ve babamızın bakım ve sorumluluğu altında sevgi dolu güvenli bir ortamda yetişmek hepimizin hakkıdır.
Bir aileyle büyüyecek şansa sahip değilsek özel bakım desteği alma hakkımız var.
Kendimize ve yaşamış olduğumuz topluma yararlı bireyler olarak yetişebilmemiz için eğitim hakkımız var.
Çocuk olduğumuz için her koşulda koruma ve kurtarma olanaklarından ilk yararlanan olma hakkımız var.
Sağlığımızın, gelişimimizin ve eğitimimizin tehlikeye girmemesi için on sekiz yaşından önce çalışmama ve çalıştırılmama hakkımız vardır.
Her türlü ayrımcılıktan uzak birer çocuk olarak yaşama hakkımız var.
Enerji ve yeteneklerimizi anlayış, hoşgörü, insanlar arası dostluk, barış ve evrensel kardeşlik ortamında kullanma hakkımız var. Bizim sevgiyle büyümeye hakkımız.
Çocuk ile çocuk olmamıza ihtiyacımız var.
Dünya Çocuk Hakları Günümüz
kutlu olsun.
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 Kutlu olsun.